Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir P U B G Mobile videosuyla sizlerleyim. Sayenizde dokuz bin yüz abone olduk. Alkış. Alkışlı.
Bravo.
Bravo.
Hepinizi seviyorum. Büyük küçük demeden Allah affetsin. Herkesi seviyorum. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim.
Bot diyenleri bile seviyor, anlayabiliyor musun?
Aynen tabi tabi. Bot diyenleri bile seviyoruz. Bizde her şey var. Biz niye İso'yu takip etmiyoruz da siz beni takip ediyorsunuz? Tamam.
Be- beni takip etmeyin. Benim bilgisayar donuyor amca.
Ha o zaman iptal.
Siz atlayın.
Hızlı davet abi. İso zaten uçağın sonuna gelmişiz oğlum. Oraya uçabilir miyiz ki? Oraya uçamayız.
Röpteşambır mı yazıyordu orada?
Aa, ben de öyle bir şey okudum sanki.
Ha, hızlı okuyup da Röpteşambır diye okumazsın. Çok merak ettim. Takip edeceğim. Röpteşambır diye biri var mı diye.
Ya arkadaşım. Kaydı başlatmış mıyız lan? Kaydı başlatmışız.
Aa, oraya gitmedik.
Gidemedik çünkü
Oraya gitmedik.
evet.
Atlama krizi yaşandı abi.
Ufak çaplı bir sürtüşme yaşandı. Ama silahları toplarsa gidebilirik. Gerçi.
Enes'in çok sevdiğim bir sözü var.
Neymiş o efendim?
O kimin evinden geliyor lan o ses?
Ben söylüyorum efendim. Bizim atlayış nanay efendim.
Nanay.
Ha, vallahi. Ne oluyor oğlum?
Allah aşkına bu haber kimde?
O ses nereden geliyor lan?
Kulağım yamuldu arkadaşlar. Teşekkürler.
Damla'dan değil, İso'dan geliyor o zaman.
Afiyet olsun efendim.
Ne ses amca?
Haber sesi mi ne?
Televizyon.
Konuşma mı? Televizyon mu ne?
Ha televizyon açtı ha.
Ne demek açık?
Televizyon fazla. Televizyon bayağı bir fazla.
Açık değil. Kanka. Bayağı bir şey.
Oo, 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 oo. Benim şeyden sesi kısın biraz.
<laughs>
Biz seni nasıl duyacağız oğlum o zaman? Neyse dur. Sen dörtsün.
Biraz mesela elli al.
Tamam böyle yaptım. İnşallah az gelmez ses.
Kar buldum efendim. Bana altı x buldum.
Vicdansız. İnsan der ki kuzen gel sana vereyim.
Ben de bir an istiyorsunuz mu diyeceğim.
Ben de öyle diyecek diye bekledim de veya demedi.
<laughs>
Hiçbir şey demedi. Sen
Bana efendim.
Amca ben hemen e, çıkıp yeniden giriyorum. Dur bakayım şey yapacak.
tamam git bak bakayım.
Oyundan çıkacaksın kuzen o zaman.
Yok tamam oyundan çıksın da girsin, sorun olmuyor ya.
He.
Nanay efendim, nanay gülüm.
M dört bıraktım. M dört bulamadıysanız.
Bulmuş ki. Devam ki.
<clears throat>
Topla ki. Ben şuraya jetlagımı ayarlayayım abi.
Jet.
Oo.
Fuji.
Jetlag metlak.
Nereden buldun jetlağı?
Bilmiyorum ki. Bir anda geldi. Buralarda bir şey.
Oğlum bunun adı hani jetlag değildi?
Neymiş?
Bir anda oluyor kuzum. Hepsi bir anda oluyor.
Bu saatten sonra onun adı artık jetlag kuzen.
Dur dur. Biri İso'ya sıkıyor.
Ay. Beş saattir Enes'e gülüyorum.
Ne oldu be?
Bu saatten sonra onun adı jetlag diyorsun ya. Abi şunu alın buyurun.
O ne abisi?
İşte çok cihazı var.
I got the plies.
O ne abisi?
Hem de nasıl bir plies yani.
Oo ne diyorsun? Plies mlies hayırdır inşallah diyorsun.
Kendi kendini kaldırma.
Kend
E, herhalde.
Kendini kandırma kanka, boşver. Kendini... Puf!
Abi biz kimsenin bizi kaldırmasına ihtiyaç duymayız, anladın mı?
Anladın mı? Aa, adam var burada.
Onu alırsın orada, anladın mı? Gelirse buraya, anladın mı?
Ee, anladın mı?
Ee, anladın mı? <laughs>
<laughs> Neyse birazdan ben bayılınca bu sözün peşine.
Allah. Ya bir bot ya. Aa, bot değil mi lan o?
Nereden ate... Lan?
Burada lan. Aa. Çocuk adam. Oğlum botu niye çalıyorsun sen?
Adam.
Şimdi dalağına durma. Aha.
Ama
Çatıda mı lan o? Çatıda galiba. Ya yok, balkonda balkonda. Kuzen kaldır kendini.
gördüm ama ge- gördüm de geç gördüm.
Sen kendini kaldır.
Tamam.
İso'ya bağlandım.
Aa, kurtarmıyor. Damla nerede?
Damko.
Buradayım kuzen. Adamı kesiyorum.
Tamam.
Hay anasını avradını.
Neredeydi adam?
Ha, kuzen bu sefer olmayacak. Damla git bizi kurtar.
Oğlum.
Yukarı doğru git. Aa bak evden çıktı, görüyor musun? Helal olsun kız sana.
Bravo be.
Git Enes'i tut, Enes'i tut.
Bravo be.
Sen kimsin lan benim hem kuzenime hem?
Enes'i tut.
Lan buradayım. Hey.
Damla ne yapıyorsun Damla?
Nerede bu adam?
Oğlum motorun yanındaydı.
Abi.
Doğru da boş ver. Sen Enes'i tut. Enes'i tut.
Bana kit atsana be kuzen varsa.
Oğlum bende kit vardı ya. Gidin onu alın.
Kuzen sen al.
A- a- şey.
Damla git hemen çık o çakala. Sonra gidin beni bir...
Aynen kalkma.
Çekeceğim, çekmez miyim?
Oğlum yanda yanda dürbünü açma be. İçeri gir, sağa dön sağa dön. Abisi yanındaydı adam.
Adam burada ya. Az dur az dur. Al işte al al. <laughs>
Ya nasıl ya?
Kanka solunda da var. Bak bak solunda da var Damko.
Abi senin yüzünden oldu.
Videoyu izlersin. Ben sana birazdan kesitini atarım. İso git bizi kurtar la.
Daha İsmail geldi.
Geldi de.
Geldim geldim geldim.
İso git bizi kurtar Allah aşkına.
Bizi kurtar İsmail.
İnşallah inşallah.
Ha şurada araba varmış.
Senin yüzünden oldu.
Araba var işte.
Kızım bak baydığın adam.
Küstüm işte.
Tamam. Baydığın adam yanındaydı.
Adam yanımda değildi, karşıdaydı.
Siz nerede öldünüz?
Kızım geldi video.
Ah, <laughs> lan adam karşıda kulübenin oradaydı.
Lan değil. Lan tamam oradan Biden ya ilk motorun yanına geldi. Sonra sen Enes'i kaldırırken sizin yanınıza geldi.
Motordan geri gitti. Geri gitti. <laughs> Böyle sinirlendim ben.
<laughs> Allah çılgın kafayı yiyeceğim şimdi bak yemin ediyorum. Vallahi kafayı çıldıracağım şimdi ha.
<laughs>
Ah!
Aa.
Al bot al.
<laughs> İso'da silah yok ki.
İ- İnşallah.
<laughs> Palam da mı yok lan?
Silahım Allah'tan botmuş yani ha.
Palam da mı yok lan?
Vardı da.
Oha abi alana bak ya.
Abi ne güzel param falan vardı ya.
Canı,
Hot Spring'e gidelim bir
canı.
Oha!
kanka.
Alana bak. Hot Spring'e git. Hot Spring'e. İso sen de Hot Spring'e gel o. E, Joe, yani ya da İso'da aslında araba vardı ha.
Ya var. Evet, arabayla gelsin buraya işte.
Bende araba var da ben hemen geldi.
Silah bulup.
Hemen.
Aşağıda biri var mı? Ona baktım.
Biz de hemen hızlıca bir... Aynen. Hızlıca lootlanalım
Buraya adam
Galiba.
ya.
geldi yalnız ha.
Sana mı?
Ha.
Yemin et. Sıkıntı yok, biz seni kurtarırız İso.
Geliyorum kuzenim. Sen.
Hadi ya.
Tamam ben de alıyorum bunu o zaman.
Dal dal hadi. D P'yi yükseltme mi lan o?
Lan şerefsiz buradaymış ya.
Aa o işte çakal. Damla'nın öldürmeye çalıştı hani.
Aa,
Ha, bu kenardaymış ya ben.
baydığım hani abimin yüzünden öldüremedim var ya kuzen o.
Ha evet evet ha. Ha başka ha? Şuradaki bisikleti verin de gideyim İso'yu kaldırayım.
E İso'yu kaldıramıyoruz mu biz şimdi?
Bisikleti kim aldı?
Enes gidiyor ya.
Aynen şuraya doğru gideyim.
Öldürürüz onu ya, dur bakalım.
Yolda giderken de mermileri alayım mı kuzen?
Ya sen sen var ya
Adamın asabını bozuyorsun sen var ya. Ağzını kırasın geliyor senin.
bak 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 insanlara gerçek abi kardeşliğimizi göstertme.
M dördü mü alacaktın?
Ne bırakacaksın?
Ne?
Orada M dört vardı benim açtığım bir kutuda, alamadım. Almadım.
Ben aldım, Allah razı olsun. Ben sıkarı, sen sıkarı mı aldın Damla?
Bak son kadar yaptım.
Yo.
Ya Scar vardı zaten ben indiğimde.
Tamam ki.
Sıkıyor mu?
Sıkmaz mı sıkmaz mı? Aa! Droplara bak nasıl düşüyor. Adamın asabını bozuyor
Ay bacağım.
Gel İsmail'im gel.
ya. Damla alana gel abisi. Hadi. Jetlag da gitti. Tüh.
İsmail hiç silah yok lan, bulamadım sana silah burada.
Bakalım şimdi bakacağız buralarda ya.
Abi
Ha abisi.
sen beni manyetik olanla kaldır. Ben seni manyetik olanla kaldırayım.
Manyetik yok ki.
<laughs> İsmail M dört var gel.
Ben...
Aa.
Tamam kuzen şuraları lootlayayım bir. Geldi.
Abi gel dedin sen neredesin?
Ben jetpack arıyorum, jetpack bulamadım. Geliyoruz.
Oğlum adamlar robotla indi şuraya bir yere.
Var mı ya?
Ne istiyor, ne istiyorsun?
De hadi be.
Jetpack aradım, bulamadım ya.
Adamlar nasıl vuruyor ya beni?
Yok.
Hop. Ben anlamıyorum ki ya.
Değil mi yani?
Dümdüz gidiyorum ben.
Özellikle ben yani.
Vallahi ya.
Hele seni nasıl vururlar hiç onu anlamıyorum.
Hani Mesela benim beni almaları çok saçma yani. En iyi oyuncuyum yani.
Değil mi? Bana da öyle geliyor. Evet.
Bu bu barışçılar buralar bir ben iki.
Çok saçma. Dokunamıyorum. Çok saçma. Bak. Tabii.
Acayip kastı değil mi?
Aynen.
Arkada adamlar çatışıyor. Bırakın yesinler birbirlerini.
Bak ro- robot. Şurada robot gidiyor.
Hiç kimseye karışmıyoruz ağam.
<clears throat>
Hay senin vereceğin A K'ye şimdi var ya.
Aykut ne yapıyorsun abi?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? Ha? Sen...
Gelsene buraya abi.
Oğlum geleceğim bir loot yapayım, loot.
Abi siz neredesiniz abi?
Kuzen senin önünde çatışıyorlar şu an.
Beni alacaklar şimdi.
Tam kocum neredesin sen yine, bak yine yok. Oo, drop attı, drop.
İso'yla kuzene yakınım. Ver be yirmi dört vermedi.
Ha adam burada. Adamlar burada burada.
Zaten kullanmıyorsun dedi.
Adam bana geliyor robotla.
Sen mi sıkıyorsun Aykut? Oğlum başka yerden de adam bana sıktı ya.
Geldi. Ah. Reis. Hayır. Hayır be. Astro. Ay Allah belanı vermeye be. Çok iyiydi. La oğlum robotun orada iki tane adam var. Damla vurabilirsiniz. Biri baygın. At at İso, robot at.
Nerede ama kanka?
İso'nun, İso bak daldı şu an. El bomba. Aha bak bak önünde önünde kanka.
Gördüm de.
O arkaya gitmiş olabilir. Aha İso vurdu. O biri, bir tane daha var. O kendini kaldıracak bak şimdi. Çabuk. El bombası mı bombası bir şeyler atabilirseniz on numara olur. Kuzen arkalıyor mu? Ne yapıyorsun? Adamsın lan.
Ko- Konum at, konum at. Görmedim ben adamı.
Solunda solunda senin. Senin solunda. Ah tamam öldüler ya. Yo İso Astro'yu öldürdü. Diğeri yok. İso turunculuğu öldürdün mü?
Ö- Ölmüş de birisi.
Ananı satayım ya.
Neye öldün?
Oğlum alan ne vuruyor lan? Alana neye ölecek? Aga be bu ne?
Alanı öleceğiz.
Oğlum robot çalışmıyor, ne yapıyorsun? Kuzen sen gidebilecek mi? Gidemeyeceksin. Sen de gidemeyeceksin. Ha sende bu var.
Evet efendim.
Uç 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 uç. Hadi.
Adamlardan bunu arıyordum işte Aykut bu.
De oğlum tek kaldım be.
Yaparsın kuzen.
Yaparsın ya.
Ona birsin hadi. Ay şey dokuza birsin.
Oğlum ben gideyim o kadar iyi oyuncuları vurayım. Alanı öleyim ya.
Sanki ayak sesi var.
Hadi bakalım. Nice, nice, nice.
Lan ben de çok iyi vurdum da. Ötekini de vuruyordum. Ötekin bir abuk subuk hareket yaptı. <laughs> Anlamadım, yine vurdu beni.
Bak ben buradan çıkmayacağım. Onlar birbirlerini yesinler, öyle çıkacağım ben. Ya da şey yap.
Şşt, kendine gel. Aynen o tepeye çık bakalım. Aa, aa, aa. Önünde oğlum, nereye gidiyorsun? Yüksel yüksel yüksel.
Lan dur kaçıyorum oğlum, canım yedi ya.
Aha! Adamlar orada. <laughs>
Aa nasıl vurdu beni ya.
<laughs>
Oğlum ben kaçıyordum ne güzel ya.
Güzel güzel.
Çakal beni nereden buldu ya.
Oğlum adamların üzerine gidiyorsun sen.
Tepeye çıkayım dedim de olmadı.
Fark ettik, fark ettik. İyiydi be. İyiydi be.